Ekber! Oğlum kalksana, dükkanına geç kalacaksın ya.
Kahvaltı hazır mı kardeşim?
Niye kahvaltıyı ben hazırlıyorum? Muazzez olan sensin, kalk hazırla. Allah Allah. Cevahir, Bilal, şu evi bir temizleyin. Yoksa Ulvi'nin evine gidip Ulvi'nin koynunda yatarsınız ona göre ha. Hadi ben işe gidiyorum.
Ya ben Nazan'ı özledim. Somer'i özledim. Hijyeni özledim. Tiskiniyorum sizden.
Ay, aynı yataktayken ağlama lan, ifade ettik zannederler.
Şu işe bak ya. Benim dünyanın en güzel kadınıyla evliyim. Dünyanın en fakir adamıyla aynı yatakta uyanıyorum ya.
Sosyal adalet lan bu. Kahveni ya.
Cırlama lan, cırlama Allah Allah. Ben bayılıyorum sanki seninle aynı yatakta yatmaya. Şu temizlikçi kadınları çağıralım da bari evi temizlesinler. Benim hiç halim yok. Ben dün gece dengeyi sağlayayım derken benim dengem çıldırdı ya.
Ağzım ayrıldı ya.
Alo. Ulvi neredesin oğlum? Uçakta mısın? O ses ne öyle? Alo kule. Kule.
Yok ortağım. Yerdeyim. <laughs> Esniyordum ya.
O nasıl esneme la öyle hazımsız su aygırı gibi? Neyse. Şu dünkü temizlikçileri gönder de şu evi bir derleyip toparlasın. Yapıştır hadi oğlum, oh.
Hı. Hacılara, bizimkilere patlayıcı kızlar bulacağım, tamam mı? Ama dünküler olmaz. Onları kovarcasına yolladık çünkü. Yenilerini bulacağım. Horşülük. İyi bak dükkana.
Şu halimize bakın. Tam takır kuru bakır masamız. Dünkü iş oğlanlarına yemek hazırlayacağız diye bütün kaynağımızı tükettik.
Eğer Bilaller sabote etmeselerdi 500 lira hesap ödeyeceklerdi.
Ya masrafları düş. Bir gecede 380 lira cebimize kalacaktı kar.
Ben bakarım.
Nörek, gari geri mi dönek? Bebeler aç kalacak. Ne bu kız da karnıyla iki kişi.
Ay bilmiyorum ya. Böyle de iddiayı kaybetmiş oluyoruz. Ama yine de onların gel demesi lazım.
Gelin gelin. Ya.
Öncelikle afiyet krem şanti olsun. Ne olur eve geri dönün. Valla siz yokken evin çivisi çıktı. Anam! Hey! Bakın evin çivisi cebimden çıktı. Az daha tatanoz oluyordum ha. Tifo, tifüs, diğer bütün hastalıklara da gebeyim. Ev çöp ev gibi. Hadi be iddia et, siz kazandınız. Ne olur geri dönün.
Aha bir dakika bir dakika. Şimdi biz gideriz. Kuddusi Bey hayır olmaz der geri gönderir. Öyle hemen gururumuzu seyretmeyelim. Eğer Kuddusi Bey buraya gelip de tamam siz kazandınız demezse biz dönmeyiz.
Evet, o Ekber de buraya gelecek.
Of.
Hacı, bana böyle yabancı uyruklu iki tane kadın lazım, tamam mı? Eve giden cinsten olsun. Nerede bulurum ben bunları?
Kimsin sen ulan? Sağlam mısın?
Sağlam tabii oğlum. Allah Allah. İstersen geril, açıl. Karnıma kafa at, o kel kafanla. At at at.
Kafayı şimdilik saklı tutuyorum. Ama göz atsam yeter. Gel bakayım şöyle. Şöyle gel bakayım.
Bu ne lan?
Rahat dur ulan.
Allah'ım ya.
Tamam şöyle, tamam. Temizsin. Sen temiz bir arkadaşa benziyorsun. Şimdi al götür kızları. Carmen, Elektra. Gelin bakalım kızlar buraya. Geçin şöyle.
Vay vay vay.
Parasını kızlarla birlikte göndereceksin.
Allah Allah. Hacı tamam parayı falan gönderdik de. Bu kızların malzemesi neyin yok mu yanında ya? Malzemeden çalmışsınız gibi geldi azıcık bana.
Malzeme de sizden, çorap da sizden.
Neyse kızlar ya. Biz gidelim. Yolda markete falan girerek artık çamaşır suyu falan alırız yani. Evde biraz kirli çorap da var. Onları da yıkarsınız artık değil mi? Hadi gidelim o zaman.
Adresini şu numaraya mesaj atacaksın.
Bu ne ya? Battal geniş, mutlu son. <laughs> Mutlu son ne ki? Hadi gidelim. İşte ev bura. Ya gelin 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 gelin. Bak bak bak. O çiçeklere bak hele ya. Uyuyorlar ha.
Ay anam de.
Ceva, işte derdine deva hacı. Kızları getirdim ya, bak.
Anam bunlar... Oğlum bunlar bir başka ya. Dünkü modellerden bir başka bunlar ya.
Ya başka model aynı model işte ya. Of. Evi paklasınlar yeter. Paklayın, paklayın evi paklayın. Paklamak biliyoruz mu paklamak? Ha? Biliyoruz mu paklamak ne?
Alo. Ya siz biliyor ya Türkçe.
Ortağım size hayırlı iletişimler, tamam. Ben kardeşini olarak görevimi yaptım. Gider oğlum. Hızlı kes.
Alo. Siz biliyor Türkçe.
Biz Türkçe biliyor da siz bilmiyor, emin olamadım ben.
Tamam işte hızlıca yapın yeter yani.
Hızlıca bize uyar.
Tamam hadi o zaman başlayın. Gürültü yapmayın, kimseye de gözükmeyin. Koyup biz az daha kestirence. Ay.
Aa, yanlarına yatalım istiyorlar galiba.
Yatalım o zaman.